Hak'tan aldığımız güç ile, haktan aldığımız güç ile, arkadaşlarımızın desteğiyle onurlu ve şerefli mücadelemizi Allah'ın izniyle sürdüreceğiz. Buradaki her bir arkadaşımızın en büyük sorumluluğunu üstlendiğimiz davaya hizmet şahsiyetimizle, siyasetimizle, düşünce ve icraatımızla halkımızın gönlünü kazanmaya çalışacağız inşallah. Değerli arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devletimizde dinimize, dilimize, vatanımıza ve bayrağımıza dil uzatan dış güçlerin şer odaklarına asla ve asla Gelecek Parti olarak izin vermeyeceğiz, izin vermeyeceğiz diyoruz. Bu güzel insanların kader çizgisini değiştirmek için şimdi el ele, gönül gönüle, zorunlu yollara düşme zamanıdır. Bu güzel, dürüst ve temiz insanlarımızın aşına, işine, geleceğine, huzur ve saadetine Gelecek Parti olarak sahip çıkma zamanıdır. Değerli arkadaşlar, sizden çok özür diliyorum. Aramızda uzaktan teşrif eden, çok uzakta teşrif eden Bismil İlçe Başkanımız ve heyetine buradan çok özür dilerim, çok özür dilerim ve hoş geldiniz diyorum. Değerli dava arkadaşlarım, birlikte bu yarışa, bu sevdaya emeğini, yüreğini, gücünü ve desteğini her boyutuyla koymaya çalışan herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Gelecek Parti olarak Dargeçit İlçe Kongremizin hayırlara, hayırlara vesile olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah'ın selamıyla ve muhabbetiyle selamlıyorum.